Belediyeden bayram müjdesi. Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen'in talimatıyla Isparta'da cadde otoparkları tatil boyunca ücretsiz olacak. Isparta Belediyesi tarafından işletmesi yapılan cadde otoparkları Arife gününden başlamak üzere bayram tatili ve idari izinle birlikte yedi Nisan iki bin yirmi beş tarihine kadar ücretsiz olacak. Kapalı otoparklarsa bayram boyunca yedi yirmi dört esasına göre hizmetine devam edecek. Belediyenin hizmet verdiği Kirazlıdere Kafe Restoran, Cam Seyir Terası, Kirazlıtepe Kafe, Bezirgan Sofrası, Atatürk Parkı bayramın ilk günü kapalı olurken diğer günlerde vatandaşlara hizmet verecek. Yine Isparta Belediyesi tarafından işletmesi yapılan Gölcük Tabiat Parkı da bayram süresince vatandaşlara hizmet vermeye devam edecek. Bu kapsamda Milas Mesireli üzerinden girişi yapılan Gölcük Tabiat Parkı'nın ana nizamiye kapısı saat sekiz yirmi bir, dere kapısı ise saat sekiz on altı arasında açık olacak. Ayrıca Profesör Doktor Turan Yazgan Etnografya Halı ve Kilim Müzesi bayram arifesi ve bayramın birinci günü kapalı olacak. Isparta Belediyesi Mali Hizmetler Müdürlüğü Gelir Bölümü Tahsilat Vezneleri, Ramazan Bayramı tatilinin dokuz güne çıkması ve çarşamba, perşembe ile cuma günlerinin idari izinli ilan edilmesinin ardından vatandaşların mağduriyet yaşamaması amacıyla açık olacak. Buna göre Halı Sarayı'nın altında bulunan Mali Hizmetler Gelir Bölümü Tahsilat Vezneleri iki dört Nisan tarihleri arasında sekiz otuz on yedi saatleri arasında vatandaşlara hizmet verecek.